Şimdi diğer cihazımıza geçelim. Kardiyopulmoner egzersiz testi ya da sporcular arasında en çok bilinen adıyla V O iki max testi. V O iki max, vücudunuzun egzersiz sırasında kullanabileceği maksimum oksijen miktarıdır. Kardiyorespiratuar sisteminizin oksijeni kaslarınıza ve diğer dokularınıza ne kadar iyi ilettiği ve kaslarınızın bunu ne kadar iyi kullandığını gösterir. V O iki max'ınız ne kadar yüksek olursa o kadar fazla oksijen tüketebilir ve bu oksijeni enerji metabolizmasında etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. V O iki max'ın sporcular için öneminden bahsedelim. V O iki max'ı iyi olan sporcular branşını uygularken antrenmanda ya da maçta yüksek yoğunluklu aktivitelere daha uzun süre devam edebilirler. Aerobik dayanıklılıkları yüksektir, çalışma kapasitesi artar ve sporcu daha hızlı toparlanır. Testi uygularken kalp hızını takip etmemize yarayan chest band ya da E K G kullanıyoruz. Gaz değişkenlerini takip etmek için maske ve sensörler kullanıyoruz. Test protokolü için sporcunun branşına göre treadmill, bisiklet ya da kürek ergometresi kullanılabilir.